Günaydın.
Vallahi öyle.
Ne?
Hayat ne güzelmiş ya. İnsan birini sevince ne güzel oluyormuş hayat.
Evet öyleymiş.
Sinyal verdim kardeşim, önüne baksana, kör müsün? Evet, körüm. Kör kütük aşığım abi. Kusura bakma.
Yusuf ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum ya? Aşığım diyorum, seviyorum diyorum. Ayıp mı? Hatta dur bir bağırayım şöyle ne kadar seviyorum bu kızı diye.
Ya, ya Yusuf ya ne olur yapma, utanıyorum ya.
Ya utanılacak ne var kızım? Kötü bir şey mi söylüyorum? Seviyorum diyorum, aşığım diyorum.
Deli. <laughs>
Tamam tamam bağırmıyorum.
İçeri girmene gerek yoktu Yusuf. Ya ben girerdim.
Yok, ben bırakacağım seni. Şöyle bir görsünler ya sevgili olduğumuzu. Günaydın amcacığım.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar. Ablacığım hürmetler. Saçlar.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben Yusuf. Adanın erkek arkadaşıyım.
Çok yakışmışsınız. Hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ya Yusuf ne yapıyorsun?
Ne ya? Tamam tamam. Utandırmıyorum sevgilimi. Yarın dayından izin alabilir misin?
Bilmem. Neden ki?
Yarın hava güneşli olacakmış. İlk güneşli günde adalara gelecektim ben de, söz vermiştin. Unuttun mu?
Adalara mı gideceğiz?
Evet.
Gerçekten mi?
Hatta akşam da yemeğe götürüyorum sevgilimi. İzin alabilirsin değil mi?
Yani alırım ya. Yusuf, hadi bak sen git, ben de geç kalmayayım.
Tamam, sen gir de içeri. Giderim ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, daha gelmemiş. Yusuf.
Sana öyle geliyor. Bir saattir seni burada bekliyorum. Dayın görmesin diye saklandım.
Hadi gidelim.
Dur bir sana bakayım. Çok güzel olmuşsun. Ama üşürsün böyle üstün ince.
Ha.
Sana bunları aldım.
Bunlar ne?
Sevgilim üşümesin diye ayakkabıyla palto.
Yusuf. Ya ama ben maaşımı alınca alırdım zaten.
Artık sen ben yok. Biz varız. Hadi giyin.
Tamam.
Ver bunu bana.
E Yusuf bunlar tam oldu.
Nasıl? Rahat mı?
Çok rahat.
Bunu da dene.
Yusuf bu çok güzel.
Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Güle güle giyin. Gidelim mi?
Gidelim. Yusuf. Ya burası çok güzel de. Pahalı değildir değil mi?
Patrondan daha yeni avans aldım, merak etme.
Peki.
Hadi seç bakalım ne yiyeceksin?
Ya ama bunlar çok pahalı. Olur mu böyle ya? Ya baksana pizza bile otuz lira. Ya ben sana evde yaparım bunları.
Ben sana evde yaparım derken?
Yani şey, evde daha ucuza gelir diye dedim. Hani dışarıda pahalı ya, o yüzden.
Hmm.
Biz evlensek ya.
Olur. Evlenelim.
Siparişlerinizi alayım mı?
Tabii.
Ee, ben pizza alacağım. Ama bundan.
Tamam.
Ben de bir hamburger alayım.
Hamburger köftesi kalmadığı için veremiyoruz. İsterseniz e, tavuk burger verelim.
Ver kardeşim ver. Ne versen yerim zaten bu saatten sonra. Zehir versen pasta gibi olur vallahi.
İçecek olarak bir şey ister misiniz?
Yok, ben almayacağım.
Ben de almayayım. Sağ ol.
Biz de hep pizzayla hamburger yiyoruz.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok sağ ol.
Yusuf saat kaç?
yirmi otuz beş. O ne? Ne yazıyorsun?
Hani sevgili olarak ilk yemeğimiz ya. Tarihini ve saatini yazıyorum.
Neden?
İlklerimizi unutmayalım diye.
Nasıl yani? Sen şimdi her yaşadığımız şeyi böyle yazıyor musun?
Evet. Bak. Dün yirmi otuzda sevgili olduk.
İlk el ele tutuşmamız. yirmi bir sıfır beş. <laughs>
Ya niye gülüyorsun? Komik mi?
Yo çok güzel. Ada. Ben çok şanslı bir adamım. İyi ki seni buldum. Ha bu arada.
Yusuf hediye mi aldın? Ama ben sana hiçbir şey alamadım.
Olsun. Açsana.
Yusuf bu çok güzel. Ya çok teşekkür ederim.
Dur takayım ben.
Hiç boynumdan çıkarmayacağım.
Şimdi saat kaç?
yirmi otuz yedi.
Yusuf'un bana ilk hediyesi.
Ada, sen bu dünyanın en güzel, en masum, en tatlı kızısın. Ben sana çok fena aşık oldum. Dedi Yusuf. Saat tam yirmi otuz sekizde. Yaz yaz bunu da yaz.
Ha. Kaçtı?
yirmi otuz sekiz.
Biz şimdi hangisine gidiyoruz?
Bak şuna, büyük adaya.
En güzeli o mu?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben de bir tek ona gidebildim. Artık hepsine birlikte gideriz.
Gideriz. Yusuf, İstanbul'un her yerini gezelim mi? Hatta ilk Kız Kulesi'ne gidelim. E çünkü ben orayı çok merak ediyorum. E böyle akşamları ışıkları falan yanıyormuş. Çok güzel oluyormuş.
Olur. Gideriz. Sen Kız Kulesi'nin hikayesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir gün kralın bir kızı olmuş. Sarayın kahini de demiş ki... Prenses on sekiz yaşına geldiğinde yılan tarafından sokularak ölecek.
Gerçekten mi?
Evet. Sonra kral da kızını yılanlardan korumak için Kız Kulesi'ni yaptırmış.
Ha, kurtulmuş yani.
Yok, ölmüş.
Nasıl ya? Denizin ortasına yılan nasıl gelmiş ki?
Prenses on sekiz yaşına geldiğinde saraya bir üzüm sepeti gelmiş. Sepetten de yılan çıkmış.
Tüh ya. Yazık olmuş. Şarkı mı söyleyecekler?
Evet.
Yusuf. İlk şarkı bizim şarkımız olsun mu?
Olsun.
Al aşkım beni yanına, almışım sarhoşluğuna.
Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar, aşkta yer yok hiç korkuya.
Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş, sen yaşamalısın. Ayrılık beter, ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın.